Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Allahu Teala yine bir güzel bir hediye verdi. Nevin ablamız Diyarbakır'dan gelmişti kendisinde. Şekerin yol açtığı komplikasyonlardan dolayı göz arkasında kanama ve ödem ve göz tansiyonu oluşmuştu ve ameliyatlar geçirmiş kendisi. Tabii şu anda ilacı uyguladık. 15-20 dakika önce uyguladık ve şu an testini yaptık. Allah'a şükürler olsun, pusun azaldığını ve daha netlik oluştuğunu, gözünde gelişme olduğunu söyledi. Ablam biraz yüksek sesle tam gelişmeleri anlatır mısın ablacığım? Netleşme, pus nasıl oldu ablam? Ne kadar geçti? Nasıl geçti netleşme?
Valla önce bulanıktı. Şimdi yolda gelirken de zaten bulanıktı. O damladan sonra işte biraz görmeye başladım. İyi geldi.
Allah'a şükürler olsun. Allah'a şükürler olsun ablam.
Amin inşallah. Sağ olun.
Ablam bize dua edeceksiniz.
Allah razı olsun. İnşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah tam iyileştiğinde de ben video bekliyorum. Şu anda bu ilk 15-20 dakikada bile bu Allah'ın bir mucizesidir.
İnşallah.
Rabbime hamdolsun.
Şükürler olsun Rabbime.
Layık olmadığımız halde Rabbimiz bize bu güzellikleri gösterdiği için Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun, şükürler olsun.
Amin inşallah.
Rabbim tüm hastalarımıza şifa versin. Bir de arkadaşlar Nevin ablamız onun eşinin
Abisi.
abisi, kendisi kornea nakli olmuş 3 defa. Kendisini tedavi ediyoruz şu anda. Onda gözünde görmeler, açılmalar başladığı için bu ablamız o vesileyle bizi tanıdı, geldi. Biz de ilk defa kendisini görüyoruz. Yani tanıdığımız bir insan değil. Rabbim tüm hastalarımıza şifa versin arkadaşlar.
Amin inşallah.
Allah'a emanet olun.
Amin amin.